Yani anlayacağın şu an itibariyle artık sözlüyüz.
Yemin dizisinin emiri Gökberk Demirci magazin hattına konuştu. Demirci oyunculuğa tesadüf eseri başladığını anlattı.
Spor yapıyordum. Yani çok böyle tamamen hayatı spordan ibaret. Eğer bir konuda başarılı olacaksa bu spor olsun isteyen birisiydim. Tabii hayat şartları, zaman artık bir yerden sonra sen ona ayak uydurmaya başlıyorsun, çalışıyorsun. Öyle bir arkadaşımı ziyaretim esnasında denk gelen bir teklif üzerine başladı diyebilirim oyunculuk hayatım. Hani böyle böyle bir şey var, düşünür müsün? Klasik. Evet dedim, neden olmasın, hani farklı bir heyecan yaşamak isteğim artık o anki ruh halim bilmiyorum nedense. Öyle bir başlangıç oldu.
Yakışıklı oyuncu dizi sayesinde elde ettiği popülariteyi değerlendirdi.
İzleyici kitlemiz sağ olsunlar, desteklerini hiç esirgemiyorlar. Her geçen gün artıyor bu durum. Tabii bizi çok mutlu ediyor bu. E, yaptığımız işe tamam zaten severek yapıyorduk ama çok daha fazla dört değil sekiz kolla bağlanmamızı sağladı. Yani insanlar yaptığın bir şeyi takdir ediyorlar. Haliyle çok büyük bir mutluluk yani hepimiz için. Ama kişisel anlamda biz gene aynı bizleriz yani.
İzleyici demişken seyircilerden böyle ilginç olan şeyler diye tepkiler gelen oldu mu hiç? İlginç tepkiler.
Hepsi çok tatlı tepkiler. Yani içlerinde bazen gerçekten gerçek zannedenler, olayları işte karşılaştığımız yerlerde bir şeyleri açıklama gereği duyanlar vesaire. Hani çok çok ilginç veya ya şu da geldi başımıza diyebileceğim öyle olumsuz bir durum yok.
Gökberk Demirci hayat verdiği Emir'e karakter olarak benzediğini de belirtti.
Çok benzer yanlarımız vardı. O yüzden rol model gördüğüm herhangi birisi olmadı. Sadece ortak işte yapımcımız, yönetmenimiz, ben dahilinde böyle hepimizin aslında bir araya gelerek oluşturduğu bir karakter. Çok değişik yanları var, çok uç noktaları var, sivri köşeleri var. Velhasıl bunların hepsinin temelinde aslında iyiliği, her şeyin, herkesin doğru yolda olmasını istemesi yatıyor.
Demirci, Yemin dizisi sayesinde şöhretine şöhret katmakla kalmamış, geçen sezon sonunda projeden ayrılan eski partneri Özge Yağız'la aşkı da bulmuştu.
Seni seviyorum. İyi geceler kocacığım.
Yani
Bizde de çok güzel bir aşka yelken açtınız Özge Hanım'la.
evet, açtık ve bitti.
İlk, İlk adım kimden gelmişti?
<laughs>
Neden bitti?
Ya şöyle, bu arada dizi de bitti. <laughs> Yani ya yok, Allah korusun öyle bir şey yok.
Abi ben bitti deyince gerçek hayatta bitti zannettim. Ama
Çok mutluyuz. Allah'a bin şükürler olsun. Güzel. <laughs> Güzel.
Ünlü oyuncu ilk adım kimden geldi sorusuna yanıt verdi.
Yani
ilk adım kimden gelmişti?
Ya benden geldi. Dürüst olayım. Hatta ilk birçok adım benden geldi diyebilirim. Şükürler olsun ki karşılığını aldım. Ve mutlu bir şekilde hayatımıza devam ediyoruz.
Birçok adım derken ilk, ilk denemede bir ters tepki mi oldu acaba?
Yok, ters tepki olmadı. Sadece bir şeylerin, pardon, insanların bir şeylerden emin olması gerekiyordu önce. Biz de yavaş yavaş böyle gerekli olunan her şeyden emin olmaya başlayınca bu yola girmiş bulunduk. Maşallahınızı alırız, o bize yeter.
Bu sezon Sol Yanım dizisinde rol alan Özge Yağız'a geçen günlerde evlilik teklif eden Gökberk Demirci, nikah tarihinin henüz belli olmadığını açıkladı.
Tarih yok. Daha biz birazcık gidişata bıraktık kendimizi diyebilirim. Yani çünkü ikimiz de aynı işi yapıyoruz. Malum tempo, şartlar vesaire. Başta dediğim gibi biz artık zamana ayak uydurmaya çalışıyoruz. O yüzden şartlar, zaman ne gösterirse elimizden geldiğince en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağız.
Demirci, Özge Yağız'la beraber çalışmanın keyifli olduğunu ifade etti.
Galiba beraberliğimizden dolayı şimdi aynı projede olmak evet mutluluk katıyordu. Hani sonuçta her gün beraberiz, hiçbir şekilde ayrılmıyoruz birbirimizden vesaire. Ama onun haricinde iş anlamında asla herhangi bir etkilediğim durum yok yani.
Partnerinizin sevgiliniz olması daha mı iyi oluyor yoksa normal bir partnerle oynamak daha mı zor?
Yani bir oyuncu için onun ayrımını yapmak yanlış olur gerçekten.
Yakışıklı oyuncu kendisinin ilişkide daha kıskanç olduğunu itiraf etti.
Kim daha kıskanç peki ilişkide?
Kim daha kıskanç? Yani bilmiyorum. <laughs> Ben galiba.
İki tarafın da çalışması ve görüşememesi sorun oluyor mu? İş yakınlığı ertelendiğinde.
Yok, sorun olmuyor. Sorun olmuyor çünkü geleceğimiz için bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Daha mutlu bir gelecek için. Herkes gibi. O yüzden bir takım şeyleri kabullenmek gerekiyor. Yani bu hayatta iş de dahil olmak üzere ki hayatımızın gerçekten yüzde doksanı neredeyse şu an sadece iş. Herhangi bir sorun teşkil etmiyor bizim için. Sadece daha fazla özlüyorsun.
Gökberk Demirci röportajın sonunda sevgilisine olan aşkını bir kez daha dile getirdi.
Özge Hanım'da sizi etkileyen ne oluyor başta?
Her şey. Yani gerçekten bir insanda olabilecek her şey.
Bir iki örnek verebilir misiniz bizim için?
Yok. Yani bir laf vardı, unuttum şimdi de, büyük örnek verirsem o diğer üç dört beş kıskanır. Öyle bir şey vardı. Yani veremem.
Daha fazla da yormayalım sizi. Çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.